19 Mayıs saat 19'u 19 geçe Atatürkçü Düşünce Derneği Televizyonu ve Atatürkçü Düşünce Derneği Televizyonu YouTube hesabında eş zamanlı yayınlanacak olan Şef Musa Göçmen yönetimindeki Senfoni Orkestrası eşliğinde balkon ve pencerelerimize çıkıp İstiklal Marşımızı ve Gençlik Marşı'nı hep birlikte okuyoruz.
Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, sevgili yoldaşlarım, hepinizi Atatürkçü Düşünce Derneği adına saygıyla, sevgiyle ve şefkatle kucaklıyoruz. Bugün zor günler geçiriyoruz. Sadece bizim ülkemiz değil, bütün dünya çok zor günler geçiriyor. Ama bizim geçmişe baktığımız zaman anacağımız o kadar ve bugüne moral verecek o kadar önemli günlerimiz var ki. İşte bugün de o günlerden biri. 101 yıl önce, tam 101 yıl önce Mustafa Kemal ve arkadaşları Samsun'a çıktı. Bu arada tabii ki bütün bölgelerimiz, Doğu, Batı, Kuzey, Güney hepsi bizim evimiz, bizim ocağımız. Ama ben Samsunluların çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Bugün Samsunlular için daha farklı bir anlam taşıyor. Evet, demin dediğim gibi 101 yıl önce, yani tam bir asır önce Mustafa Kemal ve arkadaşları Samsun'a ayak bastı. O kadar önemliydi ki bizim Türkiye Cumhuriyeti olarak dünya milletleri arasında bayrağımızı yükseltmemiz, ulus kimliğimi taşımamız hep işte bu ilk adımla başladı. Kötü bir dönemden geçiyor dünya. Ama bizler biliyoruz ki Türk milleti olarak ve dünyanın iyi insanlarıyla birlikte bunu da alt edeceğiz ve güzel günler göreceğiz. Biz şanslıyız. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün bu ilk adımla başlattığı, yani 101 yıl önce başlattığı ve tohumlarını ektiği minicik fidanlar artık kocaman bir orman oldu. Sağlık hizmetlerimizle, eğitim hizmetlerimizle ve hakkımızı, hukukumuzu koruyan namuslu insanlarımızla, hakimlerimiz, avukatlarımızla, denizde, karada, havada, hangi işte uğraşırsa uğraşsın, tarlasında uğraşsın, bir büroda çalışsın, bir fabrikada çalışsın, hangi işte çalışırsa çalışsın, hiçbir işin bizce altı yahut üstü yoktur. Hepimiz bu ülkenin daha ileriye gitmesi için elimizden geleni yapacağız. Niçin yapacağız? Çünkü 101 yıl önce bu miras bize başlamak üzere zimmetlerimize kazındı. O yüzden hepimiz bu bilinçle bugünü anmalıyız. Bugün Atatürk'ü anma, Gençlik Spor Bayramı. Bu çok çok önemli. Her ne kadar biz 65 yaş üstüler evlerdeysek de bizler Atatürk gençliği olarak her zaman kendimizi çok genç hissediyoruz. Çünkü dünya hayatında da baktığımız zaman dostlarım, çocukluk, gençlik, yaşlılık, evet bunlar bir safhadır. Ama millet olarak biz bir bütünüz. Bugün tam 19.19'da, saat 19.19'da, yani günlerden 19 tarihli 19.19'da, demin de dediğim gibi balkonlarımıza, pencerelerimize, bahçelerimizin, evimizin kapısının önüne çıkıp İstiklal Marşımızı ve Gençlik Marşımızı okuyacağız. Nasıl başlıyordu Gençlik Marşı?
Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. <laughs> Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Evet, her yeri inleteceğiz arkadaşlar. Neyle inleteceğiz? Türkiye Cumhuriyeti'ne ve üniter devlet olmamıza, laik bir cumhuriyet olmamızın andını içmemize sert adımlarla yürüyeceğiz ve şefkatle yürüyeceğiz. Çünkü hukuk devleti olmak, laik bir devletin kişisi olmak bize anlayış, şefkat ve aklı hükmünde olduğumuzu emreder. Biz sadece onların emirlerini dinleriz ve bağımsız bir Türkiye vatandaşı olmanın onurunu yüreğimizde taşıyoruz. Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı yine coşkuyla kutlayacağız.
19 Mayıs'ta saat tam 19.19'da
pencere ve balkonlarımızda bayraklarımızı sallayarak
İstiklal Marşımızı ve Gençlik Marşımızı okuyacağız.
Tüm halkımızı bu özel gün ve saatte birlikte olmaya çağırıyoruz. 19 Mayıs'ta saat tam 19.19'da.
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 Sevgili genç arkadaşlarım, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı içtenlikle kutluyorum. 101 yıl önce Samsun'da Mustafa Kemal Atatürk'ün yaktığı meşale Türk milletinin yeniden varoluş destanını yazdı. Bu destan ulusal egemenliğe, milli iradeye dayalı yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanıyla da sonuçlandı. Atatürk, Büyük Atatürk, büyük devrimci Atatürk, her ne dersek diyelim Türk tarihinin ve dünya tarihinin yetiştirdiği en büyük lider Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bu önemli devrimi, Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün çağdaş niteliklerinin korunması, geliştirilmesi sorumluluğunu da Türk gençliğine emanet etti. O nedenle 19 Mayıs çok önemli bir tarih. 19 Mayıs'ta hem Atatürk'ü anlamayı, hem Atatürk'ü anlatmayı, hem de Atatürk devrimine ve onun bize yüklediği sorumlulukları yerine getirmeyi yeni baştan hep birlikte değerlendirmek durumundayız. O nedenle 19 Mayıslar Atatürk'ü anlamak açısından ve Atatürk devriminin çizgisinde nerede olduğumuzu düşünüp kendimizi tartıp değerlendirmek açısından önemli tarihlerdir. Bu tarihlere hep birlikte sahip çıkmak zorundayız. Maalesef korona, Covid-19 salgını nedeniyle bu yıl istediğimiz etkinlikleri gerçekleştiremiyoruz. Ama gençlerimizle birlikte, tüm üyelerimizle ve örgütlerimizle birlikte tüm milletimizi, yurttaşlarımızı 19 mayıs 2020 Salı günü saat tam 19.19'da evlerinin balkonlarından, pencerelerinden şanlı Türk bayraklarıyla birlikte önce İstiklal Marşımızı, sonra da Gençlik Marşımızı söyleyerek, büyük bir ses vererek, büyük bir destekle 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayacağız. Böylelikle bizler hem Atatürk'ü anlama hem de Atatürk'ün bize bıraktığı görev ve sorumlulukların farkında olduğumuzu bir kez daha dosta düşmana, tüm dünyaya ilan etmiş olacağız. Ne mutlu Atatürk'ü anlayabilene, ne mutlu Atatürkçüyüm diyebilene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı değerli yurttaşları, çok sevgili Atatürkçü Düşünce Derneği televizyonu izleyicileri. Bugün Ulusal Kurtuluş Savaşımızın başlangıcı kabul ettiğimiz Atatürk'ün Samsun'a çıkışının 101. yıl dönümü. Ne yazık ki küresel salgın nedeniyle kitlesel kutlama yapamıyoruz. Ama hepimiz balkonlarda, pencerelerdeyiz. Öncelikle hep bir ağızdan ulusal kurtuluşumuzu ilelebet simgeleyen İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Değerli Atatürkçü Düşünce Derneği televizyonu izleyicileri, bu anlamlı kutlamamızın ikinci ve son bölümünde Atatürk'ün Cumhuriyeti emanet ettiği gençlerimiz için bestelenen Gençlik Marşı var. Yine hep birlikte coşkuyla bayraklarımızı sallayarak marşımızı söylüyoruz.
Hadi! Yürü! Lay lay geliyor. En güçlü. Bu gökdenizlere var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürü lay lay geliyor. Sesimizi yer göksündesin, sen her yerindesin. Hadi en güçlü. Geliyor.